Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi kızlara jelibon sürprizi yaptım. Gözleri kapalı seçecekler bakalım.
İlk önce ben.
İlk önce Çınar seçecek. Bakalım şansına ne gelecek. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Kapat gözünü Çınar. Ne geldi?
Ayıcık.
Ayıcı.
Ayıcıklı gelmiş, sıra Tanem'de. Tam kapat gözünü.
Kola.
Kola jelibon gelmiş Tanem'e. Sıra Tuana'da. Gözler kapansın Tuana. Ne geldi sana? Meyve şekilleri mi?
Evet.
Meyve şekilleri gelmiş. Sıra Çınar'da. Çınar.
Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Kola.
Ne geldi? Kola mı geldi? Harika. Sıra Tanem'de. Ne geldi Tanem? Ayıcık gelmiş. Sıra Tuana'da. Sana ne geldi Tuana?
Tavşan.
Bakalım. Tavşan gelmiş Tuana'ya. Sıra Çınar'da. Çınar çok heyecanlıyım. Ne gelecek acaba?
Renkliler.
Renkli meyveler. Sıra Tanem'de. Ne geldi? Kola geldi. Kaç tane oldu kola? Tanem'de 2 tane kola var. Sıra kimde? Sıra Tuana'da. Ne geldi?
Yine tutti.
Taneme yine meyve gelmiş. Sıra Çınar'da. Çınar sana ne geldi? Tavşan gelmiş. Son bir tane kaldı. Bu da Tanem'e geldi. Tanem sana ne geldi? Tavşan geldi. Evet arkadaşlar, jelibon paylaşımını yaptığımıza göre sıra Çınar'ın yumurtasında var.
Yumurtasında.
Bakar mısınız, şurada bir motor var. Kim açabilir bunu kızlar?
Ben dışını açayım şurasını.
Ben.
Evet.
Sonra da ben.
Yumurtasını sen aç.
Evet. İçinde bir tane de şeker var galiba ama motoru çok güzel duruyor ya.
Açınca bakarız motoruna.
Evet, şimdi yumurtamızı açıyoruz. Bakalım bu nasıl bir motormuş? Yarış motoru mu Çınar sence?
Evet, bu yarış motoru.
Gerçekten mi? Vur kır. Oo, Çınar'ın gücünü gördünüz mü arkadaşlar? Motorunun güzelliğine bakın. Çınar, motorunu bize tanıtır mısın hemen? Hangi renkler var?
Mavi, kırmızı, Sarı, siyah ve yeşil.
Oo, bir şöyle yandan gösterir misin motorunu? Oo arkadaşlar, Çınar'a çok güzel bir motor çıktı. Bir tanecik de şeker çıktı. Bir de ne var?
Sticker.
Sticker çıkmış. Çok güzel.
Anne.
Şekerin neyliymiş?
Motorunu şöyle tekrar bir bakalım bak.
Kolay.
Şöyle bir uçur bakalım motorunu. Oo, aa.
O uçmaz motorlar.
Motor uçmaz mı? Tamam peki o zaman hoşça kalın diyelim mi?
Olur.
Hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Şimdi bakın gidişin.
Hoşça kalın.